Son dönemde gündemi takip ediyorsunuz, meselelere şahit oluyorsunuz. Öyle ardı sıra meseleler düzülmeye başlandı ki, toplumda infiale sebep olacak hadiseleri nakış nakış işliyorlar. İnsanları, Müslüman toplumu, efendim bu aziz milleti, bu necip milleti galeyana getirmek adına, ortalığı karıştırmak adına nakış nakış dokuyorlar şu anda. Yaşı müsait olanlar bilirler, seksen öncesi hadiselerde sağ ve sol kavgalarında bu millet çok evladını kaybetmiştir. Şimdi gelinen noktada bakın ki toplumu ayrıştıracak meseleler yine sahneye sürülüyor. Efendim sağcı solcu dediler, Alevi Sünni dediler, şucu bucu dediler vesaire. Milleti hep birbiriyle ayrıştırmanın, ötekileştirmenin, ötelemenin hesabını yaptılar. Allah bu zalimlere fırsat vermesin. Şimdi gelinen noktada bakın, İslami hassasiyetler üzerinden toplumu vurmaya çalışıyorlar. Efendim en son üniversitede bir öğretim görevlisi, yanlış hatırlamıyorsam bir doçent ya da profesörün Peygamberi Zişanımız aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e yaptığı hakaretlere şahit olduk. Sevgili Peygamberimize ağza alınmayacak hakaretlerde bulundular. Efendim memleketin dört bir tarafından Müslümanlar tepki gösterdiler. Adliyelerin önüne gittiler, suç duyurularında bulundular vesaire vesaire vesaire. Elbette inanıyoruz ki hukukun, hukukun söz sahibi olduğu bir toplumda bu alçaklık karşılığını bulmak zorundadır ve inşallah bulacaktır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hakarete maruz kalması hususunda hani büyükler diyorlar ya Müslümanlar, bağışlayın, köpekler tanımadıkları kimselere saldırıyorlar değil mi? Tanıdığı adama havlamaz köpek. Bu köpekler Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı tanımadıkları için havlıyorlar. Elbette ki bir karşılık bulacaktır, bir makes bulacaktır. Kesinlikle Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bunu karşılıksız bırakmayacaktır. İnanıyoruz ki hukuk da bunu karşılıksız bırakmayacaktır Allah'ın izniyle. Kardeşlerim, Burada şu hassasiyeti derse başlamadan evvel özellikle vurgulamak istiyorum. Birkaç haftadır size uyarılarda bulunuyorum. Diyorum ki bunlar, bunlar taşları tane tane döşenen bir takım oyunlardır. Biz toplum olarak, Müslümanlar olarak bu oyunlara mağlup olmayacağız Allah'ın izniyle. Bir taraftan kışkırtacaklar. Efendim, peygamberimize hakaret edecekler, dinimize hakaret edecekler. Diğer taraftan efendim karşı cephede diğer tarafta olanların mukaddeslerine de sövecekler. İşte dışarıya çıkacaklar, diyecekler ki bir taraftan kahrolsun şeriat diyecekler haşa. Onları bağırtacaklar, onlar bağıracak. Öbür taraftan efendim diğerlerinin kutsallarına kahrolsun denilecek. Dolayısıyla cepheleri oluşturup toplumun birbirini kırması için ellerinden gelen her şeyi yapacaklar. Allah-u Teala Hazretleri bunlara fırsat vermesin Müslümanlar. Bu hususta çok dua edelim ve çok uyanık olalım. Bizler İslam toplumuyuz, Müslüman fertleriz. Biliyoruz ki bu dinin, bu dini mübini İslam'ın peygamberi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ve bu Kur'an-ı Azimuşşan'ın muhafızı bizleriz. Canımız pahasına peygamberin namusunu müdafaa ederiz. Kur'an'ın namusunu müdafaa ederiz. İslam'ın harimi ismetini bu alçaklara, bu alçaklıklara çiğnetmeyiz Allah'ın izniyle. Dost düşman bunun böyle olduğunu bilir, bilmelidir, bilecektir. Fakat anlatmak istediğim mesele şu kardeşlerim. Galeyana gelmeyeceğiz. Size söylemek istediğim mesele dolduruşa gelmeden, kalabalığa uymadan, hadi bakalım vurun abalıya diye birileri koştuğunda peşlerinden koşmayacağız. Bileceğiz ki biz, biz hukuki çerçevede tepkilerimizi gösteririz. Adliye ise adliyeye gider, tepki gösteririz, şikayette bulunuruz. Yahut efendim şahsi tepkilerimizi elimizdeki imkanlarla, kürsülerimizde, sosyal medya platformlarında vesaire vesaire bunları veririz. Ama unutmayız ki ceza mekanizması biz değiliz. Bizim vazifemiz ceza kesmek, fatura kesmek değil Müslümanlar. Biz tepkilerimizi ortaya koyarız. Ceza kesme vazifesi devlete aittir. Devletimize Allah zeval vermesin. Bütün kuvvetleriyle beraber dimdik ayaktadır. Kolluk kuvvetleri vardır. Askeriyle, polisiyle efendim bunların karşısında duracak. Adli makamlar vardır, bunlara hesap soracak. Ceza kesilecekse, hesap soracaksa devlet mekanizmalarıyla hesap sorar. Sakın ha galeyana gelip de hadi bakalım vuralım, kıralım, yıkalım artık efendim bıktık biz Müslümanlar olarak eziliyoruz.
Bak bu sözlerimden dolayı eleştirilmeyi ve bir takım hakaretleri göze alarak konuşuyorum bunları. Çünkü birileri ben bunu söyleyince diyecekler ki yahu hoca sen Müslümanları uyutuyorsun diyecekler. Hayır, ben sizi uyanık olmaya davet ediyorum. Sessiz olun demiyorum. Sesiniz çıkmasın demiyorum. Boynunuzu bükün, pusun demiyorum. Tepkinizi gösterin, hukukun dışarısına çıkmayın diyorum. Ve bir ceza verilecekse, bir ceza kesilecekse ceza makamı biz değiliz. Cezayı verecek olan devlettir. Devlet de gerekli cezayı bu alçaklıkları yapanlara verecektir inşallah. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bize uyanıklık lütfetsin Müslümanlar. Sizden uyumanızı değil, böyle bir zamanda şeytanın Müslüman mintanı giydiği böyle bir devirde uyanık olmanızı istiyorum. Meseleleri iyi tahlil edip büyük fotoğrafı görmenizi istiyorum sizden.